Tam beş katlı yirmi metre uzunluğunda şahane bir yapı. Geride çok büyük bir tahta at bırakıyorlar. Bakımsız, biraz da tekinsiz olsun, hiç önemli değil. Önemli olan gelip görmek. Mustafa Kemal'in Kanlı Sırt'ta verdiği gizli ibaresi düşülmüş taarruz emrinin kopyası. Bu müze aslında Birinci Dünya Savaşı'nı tam anlamıyla konu ediniyor. Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri'nden Bulgaristan bir milyon iki yüz bin, Osmanlı iki milyon sekiz yüz elli bin, Avusturya Macaristan yedi milyon sekiz yüz bin ve Almanya on bir milyon askerle toplam İttifak Devletleri olarak yirmi iki milyon sekiz yüz elli bin asker toplayarak savaşa katıldı. Bulgaristan'dan yedi yüz yetmiş dört bin, Osmanlı'dan dokuz yüz yetmiş dört bin, Avusturya Macaristan'dan yedi milyon ve Almanya'dan da yedi milyon asker hayatını kaybetti. İtilaf devletlerinde de hepsini saymayacağım, toplam kırk iki milyon asker var ve bunların neredeyse yarısı savaşta ya kayboldu ya da hayatını kaybetti. Tabii savaşa herkes büyük umutlarla gidiyor, bütün ülkeler. Ganimet kazanacağız, zengin olacağız diye gidiyorlar. Şurada Çanakkale Boğazı'nın normal haritası var. Fiziki haritaya benziyor. Türk ordusunun Çanakkale Savaşı'nda kullandığı piyade tüfeği. bin dokuz yüz beş model Alman yapımı Mauser diye geçiyor. Bu bir cep saati. Bu kemik tarak. on iki fonksiyonlu çakı gibi. Para kesesi ve ağızlık. Erkek gömleği. Erkeklerin giyindiği yün çorap. Hepsi örülmüş, hepsi el emeği. Bir fabrikada yapıldığını düşünmüyorum. Üç büyüklerden futbol oynayıp savaşa katılanların isimleri ve bazılarının resimleri. Erkek, kadın, yaşlı, genç, herkes bu savaşta. İngiltere bin dokuz yüzlerin başında, muhtemelen savaşa hazırlık yılları. bin dokuz yüzlü yıllarda yaşayanlar. Her şey bu dönemde istihbarat için, haberleşmek için, görüntü almak için, aydınlatmak için icat edilmiş. Düşünsenize, normalde böyle şeylere yeni çağda, orta çağda çok da gerek yok, ne işimize yarayacak gözüyle de bakılabiliyormuştur.
Odaya bakın. Arabaya bak.
Aa bak kim?
Seyit Onbaşı.
Bu bir eski Türkçeyle yazılmış mektup. Mustafa Kemal'in Kanlı Sırt'ta verdiği gizli ibaresi düşülmüş taarruz emrinin kopyası. elli yedinci alayın Merkeztepe'ye saldırıp ele geçirmesi çok önemlidir. Düzen ve önlemlerin buna göre alınması, düşman saldırılarının durdurulması ve geri püskürtülmesi gerekir. Mustafa Kemal'in kahve fincanı ve pro kutusu. Rahmetli maşallah bir yakıp bir söndürüyordu. Hiç vazgeçmedi o alışkanlığından. Ve bu da zafer kurdelesi.
Burada da askerler mermi taşıyor. Kamera penceresi, lumbuz, cerrahi alet kutusu, pansuman kabı.
Ama bu gerçek. Bu şöyle bir anlatayım. Bizim gördüklerimiz şu.
Bunlar yabancı gibi.
Bu Anzak üniforması, tüfek rifle bin dokuz yüz on dört model, Osmanlı üniforması, Alman Mauser bin dokuz yüz üç model, Fransız üniforması, bu da bin dokuz yüz yedi model bir rifle. Tabyaların sonuna geldiğimde böyle bir alanla karşılaştım. altmış altmış beş milyon kişinin katıldığı bir savaştan bahsediyoruz. Gezince insanın içi.
Aa, bu şey nedir?
Pizzalarımız.
Fesleğen mi? Ha. Hmm. Çok güzel.
Favorin hangisi Demir? Çanakkale'nin bir sembolü olan Truva atı heykelinin yanına geldik. Akalıların komutanı Odysseus'un aklına tahtadan bir at yapma fikri geliyor. Plana göre Akalılar savaştan çekiliyor gibi gözüküp geride çok büyük bir tahta at bırakıyorlar. Odysseus ve diğer seçkin komutanlar atın içine gizlenirken diğerleri denize açılıp gemileri Bozcaada'nın arkasına Troyalıların göremeyeceği bir yere çekiyorlar. Akalıların çekildiğini gören Truvalılar şaşkınlık içinde batı kapısının önündeki dev tahta atın yanına gidiyorlar. Gece barış kutlamalarıyla eğlenen ve alkolün etkisiyle sızan Truvalılar atın içindeki Akalı savaşçılar tarafından avlanır. iki bin dört yılında vizyona giren Troy filmi de bu arkamda görmüş olduğunuz at kullanıldı. Kullanıldıktan sonra hediye edildiği söyleniyor. Tam olarak doğruluğunu ben de bilmiyorum. Farklı bir yorumu olan varsa belirtebilir.
Sadece on altı metrelik kısım. Demir. Bu sadece on altı metrelik kısım. Buradan oraya kadar daha devamı varmış. Bu bulunabilen kısmı sadece.
Orada bir tekne var. Karada da şöyle bir alan şekli var ama.
Çimenlik Kalesi'ne girdik. Fatih Sultan Mehmet'in resmi bizi karşılıyor. Bu kaleyi Fatih Sultan Mehmet yaptırmış. bin dört yüz altmış iki yılında şehrin Avrupa yakasında da Çimenlik Kalesi var. Tamamen İstanbul'a gelen saldırıları Fatih Sultan Mehmet tecrübe ettiği için İstanbul'u fethettikten dokuz on yıl sonra bu kaleyi inşa ediyor. Osmanlı fabrikasından çıkan bir bomba.
Fatih Camii, Fatih Sultan Mehmet tarafından bin dört yüz altmış iki yılında inşa edilmiş. Şehrin kuruluş sembollerinden birisi olan bir camidir. En son Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz yetmiş altı yanılmıyorsam tekrardan inşa edilmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Büyük ve ihtişamlı bir cami olduğunu söyleyebilirim. Hemen yan tarafında Sadrazam Hafız İsmail Paşa'nın türbesi yer almakta. üçüncü Selim zamanında bir yıl kadar sadrazamlık yapmış ve daha sonra Şehzade dördüncü Mustafa'nın askerleriyle işbirliği içinde bulunduğundan dolayı Rodos adasına sürgün edilmiş. dördüncü Mustafa tahta geldikten sonra vezirliğini tekrardan Hafız İsmail Paşa'ya vermiş. Çanakkale Akdeniz muhafızlığı yaptıktan sonra şu arkamda görmüş olduğunuz yere defnedilmiş. Tifli Camii bin sekiz yüz doksan bir yılında Sultan ikinci Abdülhamit döneminde inşa edilmiş. Çanakkale ilinin tarihi miraslarından bir tanesi. Bu kilise bin altı yüz altmış dokuz yılında İran'dan Türkiye'ye göçen Ermeni aileler için inşa edilmiş. on sekiz Mart Üniversitesi'ne devredilmiş. Çok enteresan bir mahalle. Eski cumbalı evler hala var. Çok tatlı, çok şirin. Tek bir sıkıntısı var. Bakımsız, biraz da tekinsiz. Olsun, hiç önemli değil. Önemli olan gelip görmekti. Tarihi çeşmeyi enteresan buldum. Koruma altına alınmasına rağmen önünde kocaman bir ağaç bitmiş. Bu saat kulesi bin sekiz yüz doksan altı yılında Sultan ikinci Abdülhamit tarafından yapılan şehrin en önemli simgelerinden bir tanesi. Tam beş katlı yirmi metre uzunluğunda şahane bir yapı. Saat kulesine sırtınızı verdiğiniz zaman kafeler, barlar, publar, herkesin, her telden kişilerin takıldığı çok güzel mekanlar mevcut. Üstte meyve marmelat gibi bir şey var. Kahramanmaraş dondurması var içinde de. Ben çok beğendim. Gayet güzel. Alınır, denenir. Şu elimde gördüğünüz boyutu yirmi bir lira. Fena değil.
Serkan Keskin'le Doğu Demirkol'un gereksiz bir muhabbet yaptığı tam o köprünün üstü. Sonra Doğu Demirkol yine gereksiz bir muhabbet yapıp o köprünün üstündeki heykellerden birini vurup denize düşürüyor. Enteresan bir sahneydi. Güzeldi tabii. Görmüş olduğunuz gibi Çanakkale tarih öncesi ve yakın tarihe ait birçok izlerin bulunduğu bir kent. Kesinlikle gelip gezmeniz gereken çok güzel bir yer. Lütfen izlemeye devam edin. Beğendiyseniz lütfen yorumlarınızı yapmaktan çekinmeyin. Bekliyorum.
You're so full of yourself, and I'm full of you 'cause you're always in my space. Your apologize came a little too late. You look into my